Bir psikoloji hastası görmüştüm. Geliyor, soruyor ya bizim kardeşlerimizden. Her gün, şey tabii her hafta bir doktor değiştiriyor. O ilaç olmadı, oraya gidiyor. Buradan duymuş, falan yerde doktor var pis mi? Ya kardeşim, en azından tıp noktasında ortalama aynıdır. Hastalık bellidir. İlaçların isimlerini bırakın, şirket adıdır. İçerideki karışım aynıdır. Bir sekiz miligramdır, bir beş miligramdır, bir on miligramdır. Misal. Bırak kanaat et. Doğru bildiğin bir tanesine kanaat et. Bak. Kanaat et diyorum. Şimdi kanaat orada da ne kadar işe yarıyor. Her gün bir doktor değiştirmek, her hafta bir doktor değiştirmek berbat-ı perişan olmana sebeptir. Çünkü kimisi psikolojine, bedensel zaafına kaynaklanacak, kimisi takıntılarından, kimisi vesaire maddi şeylerinden aile. Yani sen kanaat, bak orada da kanaat. Ailene kanaat et. Bak seni zinadan korur. İşine kanaat et. Yani seni hırsa, hırstan kurtarır. Kanaat et ya. Kanaat. Anne babana kanaat et. Evladına kanaat et. Şimdi geliyorum geliyorum. Şimdi insan dünya ve ahirette istikamette gitmesi zaruridir. Ya bir cemaata, istikametli bir cemaata bak. Ve e, istikametli cemaata ve doğru sadakata ve doğru doğru ihlası vesile olan bir kitaba, bir cemaata kanaat edebiliyorsan ne kadar büyük nimet bir bilsen. Seni bir sürü vartalardan, acabalıklardan kurtarıyor seni. Acaba böyle mi hak? Acaba bu mu hak? Acaba bu mu doğru? Ya kanaat et. Mesela bir tanesi diyor, abi ben dedi şeye bağlıyım. E, menzile bağlıyım. Bak açık söyleyeyim. Ya abi hocam dedi bırakıp şey. Yok abi bir dakika. Sen dedim orada ne yapıyorsun? Namaz kılıyorum dedi, zikrediyorum. E ben sana nasıl bırak derim ya? Namaz kılıyorsun, çok iyi. Zikrediyorsun, evla çok iyi. E gelip de burada ne yapacaksın? Aynı şeyi ben de sana söyleyeceğim ama eğer Risale-i Nur okursan niçin zikrettiğini, niçin namaz kıldığını da şuurlu yaparsın. Ama sana ne diyor? Değil be bir dini cemaati aman gel bu tarafa demeyi şöyle büyüksün. Ehli kitaba bile dininizi bütün bütün terk edin demiyor Kur'an. Dininizi Hristiyanlara, Yahudilere, ehli kitaba diyor o kayanlara diyor ki sizin itikadınızı Kur'an'a göre düzeltin. Bütün bütün dininizi terk edin demiyor değil.
Mesela teslis akidesi, e, üç teme var ya, Allah, Ruhul Kudüs, Oğul. Tamam, yani bunu düzelt yani, Kur'an'a göre düzelt. E, haşi cismani yok Hristiyanlarda. Ruhani olacak diyor. Düzelt. Yani diyor o zaman bunu neyi getiriyor? Din terk etmek, başka bir dine geçmek çok zordur. Size bunu teklif etmiyor der işaret daha. Diyor ki dininizi tavsiye ediniz. Bunu Enes dinde söylüyor bakın. Ben şimdi kalkmışım dini bir cemaata mensup olan bir istikameti yok. Namaz kılıyor, oruç tutuyor. E ben bu kanunu uygulayayım ona. Niye bırak da gel diyeceğim. Hani bu konuşmada mı söylüyorum ha? Niye bırak da diye. Kardeşim sen orada namaz kılıyor musun? Kılıyor. Televizyonlardan uzak mısın? Onu diyorlar mı? Kaza namazlarınızı kılıyor musunuz? Ha, haramlık selamlı evde dikkat ediyor musunuz? Tamam maşallah. Ha, Risale-i Nur'u da okursan niçin e, o kıldığını namazı, niçin yaşadığın anlamı getir. Mesela dün akşam bir ders vardı. Adama ben e, soruyorlar kürsüye çıkmadan önce namazdan bahseder misin? Niye? Namaz kılmayan var diyor. Veya ya diyor, evde despottur diyor. Ona ait ders yapar mısın diyor. Veya hırçın diyor, saldırıyor diyor. Asabi diyor. Vesaire. Enes böyle sorular soruyorlar kürsüye çıkarken. Geçen işte Afgan camisini şey. Bak hepsinin çaresini biliyor musun? İnsan kendisini tanırsa, kendisini ne kadar tanırsa o kadar anlamlanır. Ha o zaman anlamlanan ve kendisini tanıyan insan nerede asabi olacağını, nerede olmayacağını, nerede ne diyeceğini, demeyeceğini, nereye ne kadar kıymet vereceğini onu bilir. Tek tek detaylarla uğraşma. Her bir ağaca, her bir ota bir güneşe gerek yoktur. Bir güneş oldu mu yetiyor. Yani bütün sorunların temeli kendini tanıyamamaktandır. İnsan kendisini tanırsa nereye gideceğini, nerede ne yapacağını, nerenin karşısında olacağını da bilir. Bir daha, insan kendisini tanırsa, kendisini anlamlandırırsa, nereye, nerede duracağını, kime karşı duracağını, nerede ne yapacağını bilir. Sen şimdi bıçakla elbise diker misin? Değil mi? Balta ile, balta ile süpürge makinesi gibi kullanabilir misin? Yani bir şeyi tanırsanız onu nerede kullanacağınızı da iyi bilirsiniz. İnsan kendisini tanımaktan geçer bütün sorular. Niye namaz kılmıyor? Adam kendisini tanımıyor.
Tamam mı? Ben insan, insan nedir anlatınca ha bu insan bunu yapması lazımdır, kendisi dolduruyor. Derse geldiği zaman Risale-i Nur'a insan nedir anlatıyorsun? Adam hemen namaza başlıyor. Allah'ın ispatını yapıyorsun. Adam hemen oruç tutuyor. E ne alakası var? Oruç tut demedik ki. Şu, temelde insan kendisini anlamlandırması lazım. Kendisini tanıması lazım. Hakikati dışarıda değil, hakikati içeride araması lazım. Ne ararsın Şam bu arada? Hakikati kendinde ara. Anlam olması lazım. Ben ne kadar tanırsam o kadar çöplükte harcamam kendimi. Ben ne kadar kendimi tanırsam anne babama hürmet ederim. Aileme sahip çıkarım. Akşam evime koşarım. Sağda solda sürteceğime çoluk çocuğumla oynarım. Onlarla otururum. En büyük zevklerden bir tanesini söyleyeyim. Çayları evde herkesin eline çay verip sağda o odada, o mutfakta, o salonda yapmayın. Oturun, bez serin. O bez hududu tayin ediyor. Nisbidir. Etrafına o bezin ortasına ya patates pişirin, ya fındık şey yapın kırın, ya kestane pişirin. O çoluk çocuğunla, karınla, kızınla, anne babanla. Otur onun etrafında tatlı tatlı sohbetler yapın. Zevk alın hayattan. Yaşamaktan zevk alın. Yemek yerken asla televizyon seyretmeyin. Başka şeylerle meşgul olmayın yemekte. Çünkü yemeğin tadını alın. Yemeğin zevkini alın. Ben ağzında şey yemek, he, he ne oldu? Ben çay içiyor böyle, tamam mı? Hmm. Vay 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 nasıl de. E, çay ne oldu? Gitti aşağı, hiçbir şey anlamadı ki. Lan ne yapıyorsan onu yap. İbrahim Hakkı Hazretleri öyle diyor. Diyor ki yemek yerken başka şey yaparsanız yemeği siz yemezsiniz. Yemek sizi yer diyor. Otur anne babanla sohbet et. Ne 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 ya baba anlatsana ya şu şeyi. Ya o bizim o şuradaki şeyi evi nasıl yaptınız ya? Dedemi ne kadar tanıyorsun? Bir ciddini soyunu öğren. O kadar da tatlı da oluyor ki. Ben mesela çok zevk alıyorum. Tabii bizim köylerde mesela babaannelerden ve dedelerden sohbet etmeyi. Onlarla böyle sohbet. Ya o şeyi nasıl suyu geçirdiniz değirmene dedim geçen. Allah diyesin durdu. Yani pil eline bastım. Kimse konuşturmuyor. Zavallı kadın itilmiş. Ya dedim hala. O dedim şey, o değirmene dedim sen de biliyorum dedim. O taşları ya. O nasıl yaptınız? Yolda geçmedi o derenin kenarına. Oo, başladı. O kadar keyif ya. Ben de kalkasım gelmiyor ki. O kadar güzel. Aa sana televizyon. Ne televizyon? Ne kadar huzur alıyorsun. Maziye geçiriyor seni. Köyü tadat ediyor. Ya o kimdi diyoruz. Bir süre tarihe giriyor. O falancaydı diyor. Aa oğlum dedi. O çok dindardı diyor. Aa oğlum diyor kimse duymasın ama o bir tanesine o var ya o. O hiç namaz falan kılmazdı. Namaz kılanlara düşmandı falan. <laughs> Böyle e şey, tadını çıkarın ya. Bak bir deneyin. Çay bardağı tabaklarını vermeyin oraya. Sofra bezi orada had belirliyor. Bütünlüğünüzü sağlıyor. Bezdir ama ser onu sofrayı. Koy oraya e, şeyi, mısır patlamışı tuzda koyma içine. E ben sizde olmaz caiz. Tamam. Kestane pişir koy kardeşim. Koy bardakları hepsini. Toplanın etrafına.
Tuz biraz atsınlar Hasan abi.
Atsınlar mı at?
Hatta telefonları masaya bıraktılar bir adam.
Tabii. Ya hakikaten o kadar özlemişim ki. Aile hayatındaki bu şeyi ya. Oturun ya. Nerede bulacaksın ya? Çocuğunla oyna. Ali mesela. O bebekle oyna ya. Sana ustad diyor ki yüz sinemadan evladır çocuğunla yarışın. Mesela fındıkları e, bu sağ elimde mi sol elimde? Fındığı tut, tamam mı? Sağda mı sol? Aa bildin lan Allah şu fındığı bir tane bilemedin. Ya bilemedin. Ya ne kadar hayat ya. Hayat keyif ya. Detaylarda hayat. Öyle şey dışarılarda şey arama ya. Hemen evine geleceksin. Çoluk çocuğuna meşgul olacaksın. Ona çarşı pazara gönderme. Sen git. Çöpü sen çıkart. Akşam namazından sonra çıkarma. Banyo adabını oku. Beraber okuyun. Çoluk çocuğunu aç on dakika Risale okuyun beraber. Sonra deyin ya şu abdest nasıl alın bir bakalım. Ya bu, bu delinin birisi beyaz saçlı bir Hasan abi geldi. Ya gusulda farzı yapıyorsunuz ama sünnet bilmiyorsunuz. Ona şu gusulü bir bakayım ya. Nerede hata yapıyorum? E, bir bak, ba, bakarsınız beraber. Ne kadar hoş olur. Huzur, huzur buralarda ya.
Çöp akşam çıkmaz mı dedin Hasan abi?
Çöp çıkar, çıkarmamaya çalış. Çıkarırsan besmelesiz çöpe, konteynere atma. Yani çünkü akşam namazından sonra imsağa kadar başka mahluklara tahsis edilmiş. Gündüz insanların iaşesi için Allah Kur'an'da söylüyor. Gece de Cenab-ı Hak diyor ki ve cealne nevmekum subata, istirahat için örtü yaptım diyor. Sen Allah geceye istirahat diyor, sen çalışma yapıyorsun. Onun için elinden geldiği kadar gece nöbetleri tutmamaya çalışın. Para kazanacağım diye. Elinizden geldiği kadar gece çalışma olmayan işi seçin. Ama seçmişsen başka. Çünkü Cenab-ı Hak ve cealne nevmekum subata, gece istirahat örtüsü yaptım diyor. İstirahat edeceksin. on ikiden sonra ayakta kalmayın. on ikiden sonra cinler dolaşıyor. Hangisinin ışığı yanıyor? Hangisi ayakta camlarına vesaire tuvaletlerine musallat olur? Yapmayın. Tuvaletinize tümkürü, tükürmeyin, sümkürülmeyin. Bir şey düşünmeyin. Telefonlarla sakın orada meşgul olmayın. Düşe kabin o yaptığınız yerde Allah Resulü diyor ki sakın banyo yaptığınız yerde işemeyin. Vesvese hastası olursunuz diyor. Tamam mı?
Ee, ondan sonra çöpe atacaksan destur deyin, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Çünkü cinler o çöplükten yemek yiyor. Nedir o? Kemik ve tezek yiyorlar. E senden önce birisi orada e, balık kılçığını koymuş. Tavuk kılçıkları var. Ne bileyim etin kemikleri var. Onu yer. Bak ne diyor? Et ve kemik onların gıdası. Şey et diyorum. Tezek ve kemik. O, orada olabilir. Üzerine çöpe atarsan sıkıntı olur. Ne yapman lazım? Bismillahirrahmanirrahim de onlar kaçar, o zaman koy. Eğer koyacaksın ama mümkünse elinden geldiği kadar akşamdan önce. Allah Resulü diyor ki çocuklarınızı akşamdan önce evinize alın. Besmele ile kapınızı kapatın, yoksa şeytan size çocuklarınıza ortak olur. Ondan sonra bakarsın çocuk hırçın olur. Kanaatsız olur. Çık salonu verseniz çocuk doymaz. Ne versen ver memnun olmaz. Hırçın, hayasız, saldırgan, şey gibi, kedi gibi suratına dalan çocuklar olur. Çocuğun yanında kavga gürültü yapmayın. Hanımla, eşinle. Yapacaksanız bu duruma inin, orada kavga yapın. Veya gidin yatak odasında, çocukların yanında sakın. Çünkü çocukların güvenini yıkıyorsunuz. Anne baba birbirine düştüyse kime de güvenecek bu çocuk? Yani güven duygusu insanda çöküyor. Çocuklarınıza muhabbet gösterin, sevin. Ta ki sevgiyi aramak için sokakta başkasının tuzağına düşmesin. Kızlarını evde sevilmiyorsa kız dışarıda o sevilme ihtiyacı için arkadaş arar. Çocuğunuz kız arkadaş aramasının sebebi anne babasının sevgi göstermediğindendir bir sebebi. O sevgi, çünkü insan sevmeye de ihtiyacı vardır. Sevmeye ihtiyacı olduğu gibi sevilmeye de ihtiyacı vardır. Sevilme ihtiyacını gidermesen sevilen birisini arayacaktır. Yani hatta hepimiz de var. O zaman tuvalet adaplarında sol ayakla giriyorsun, sol ayakla çıkıyorsun. Çoraplarını çıkarıyorsun, paçalarını kıvır, kıvırıyorsun. İşini bitirdikten sonra erkekler istibra yapıyor, üç defa öksürüyorsunuz. Ondan sonra çıktıktan sonra hemen abdest almıyorsun. Böyle kırk adım diyor ama işte bu evde bu olmaz tabii. Onun için çıkar çıkmaz. Çünkü ayaklarını yıkamış şey yaptın ya, çorapsız girmiştin. Ee, ayaklarını sağına soluna sıçramış olabilir. Çıkar çıkmaz git lavaboya. O abdest almadan önce ayağını sağ ve sol topuklarını yıka.
Sınav çıkarken sağ ayak değil mi?
Ee, çiçek karken e, ulemanın ekseriyeti sağ ayakla çıkın. Hayırlı işlerdedir. Ama bazıları demiş sola gir sola çıkın diye. E, sağ ayakla sola girip sağ ayakla çıkılıyor. O, bu böyle diyen de daha fazla ama böyle alışmışsınız olabilirsiniz diye ben sola girerim sağ ayakla çıkarım. Ondan sonra e, Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, banyo yaptınız değil mi? Çıkarken düşek kabinde ayağınızın bileğinden aşağı soğuk suyla yıkayın. Baş ağrısı olmaz diyor.
Tamam. Fazla banyoda durmayın. kırk günü geçirmeyin e, koltuk altı temizliklerini. Koltuk altı temizliklerini lavabodan, suydan aşağıya göndermeyin. Onları kenarda tutun, peçeteye sararak ondan sonra gündüz ona bir bismillah diyorsun, çöpe atıyorsun. En iyisi gömmektir. De, e, tırnak veya saçlar gömülür ama İstanbul'da görme şansımız pek olmadığından peçeteye besmele ile sarın ve çöpe koyun ama sarın onu. Öyle açıkta olmasın, besmele ile sarın ki kimse onu yiyemesin. O maddeye musallat olmasın. Sonra akşamdan önce çöpe çıkartın. Çıkartırken gene hem çöpte, çöplükte kedi olabilir, üzerine atmayın. Hayvanın kafasına düşebilir. Bir de başka mahluklar olabilir çöplükte ki olur. Besmele çekin, onları defettikten sonra koyun. Ondan sonra evinizde hayalı olun. Çocuktur demeyin. Annesi büyük oğlunun veya büyük çocuğun yanında, küçük çocuğun yanında edebine, emzirmesine dikkat etsin. Çünkü çocuk çocuktur, evladımdır deme. Hafızasında kalıyor. E, kafadan, şu kafanın dışında, şu boyundan aşağı e, vücudun herhangi bir organ, annesi dahi olsa yabancı kadınlarla organ itibariyle benzer. Yalnız yüzü bu annemdir, bu abimdir, bu şey ablamdır, bu sokaktaki Fatma teyzedir. Kafa tefrik eder. Diğer organlar birbirine benzeyebileceğinden fitne uyandırabilir. E, elinizden geldiği kadar ona dikkat ettirin. Sonra çocuğa e, çocuktur diye, Allah Resulü diyor, çocuktur diye hayasına dikkat etmemezlik yapmayın. Küçük çocukların haya yerleri büyükler gibidir. Gelişmez hayası. Küçük çocukların da giydirin. Kilot tarzından değil, diz kapağına kadar donunu, kilodunu oraya kadar olursun ki hayası gelişir. Haya gelişir. Haya elbiselerle, iç elbiselerle gelişir. Kısa şeyleri giydirmeyin. Hele hele yazın erkek çocuklarınıza bazen sizin yoktur da ama Müslüman çocuklarına denk geliyor. Dizine kadar e, pantolon giyiniyor. Yarım pantolon giydirmeyin. Çocukta haya gelişmiyor. Başka tişörtlerinde, paltolarda asla yazılı şey e, almayın. Namaz kılacağınız seccade renkli, desenli yapmayın. Ta hayalinizde namazda insan şekline tuhaf tuhaf garip şekillere dönüyor. Namazda huzurunuz gider. Sade ve tek renk olsun. Vermeyin paranızı. E, mesela bana hediye verecekleri zaman hac ve ümreye bakıyorum, diyorum ki tek renkse ver. Renkliyse bana o seccadeyi verme. Zaten namazda huzurumu kazanmak. Bir psikoloji hastası görmüştüm.